Bizde yalan yok. Bir önceki analizde fena çuvalladık. Çünkü çok fena ters köşeler gerçekleşti. Bölümün ortalarında görüntüleri çeken kişiyi Akif Hoca konuşturuyor ama görüntüleri montajlayan kişi neden yaptığını açıkladıktan sonra montajlayan kişiyi de zaten anlamıştık orada. Ateş görüntüleri montajladı. Eyvallah. Peki görüntüleri çantasına koyan kişi kimdi? Bunu ben kesinlikle bir kızın koyduğunu düşünüyorum dostlarım. Dostlar, konular böyle böyle çok uzatılacak. Dizi ilk başta bayağı hızlı başladı ama sonlarda dizi içinde tek konu işlendi. Mesela ilk olarak Rüya'nın ölümüne kim sebep oldu? İkinci olarak görüntüleri çeken kişi kim? Üçüncü olarak görüntüleri montajlayan kişi kimdi? Bu üçü ortaya çıktı ve son olarak o görüntüleri çantasına koyan, Rüya'nın çantasına koyan kişi kimdi? Bunu bir kızın yaptığını düşünüyorum. Akif Erdem tam olarak öğrencilerine artık yapılan şeyleri veya yaptıkları suçu kabul etmelerini sağlamakta. Akif Hoca'nın amacı buydu. Artık yavaş yavaş Akif Hoca amacına ulaşıyor. Diziyi artık başka yönde izleyeceğiz. Bazı arkadaşlarımız soruyor, abi artık öğrenciler hep okulun içinde böyle kalacaklar mı diyorsunuz. Dizinin on üç bölüm çekileceği söyleniyor. Bu kesin bir kaynak değil dostlarım. Dizi on üç bölümde, e, sürebilir. on üç bölümden daha fazla da sürebilir. Bunun hakkında sizlere net bir bilgi vereceğim. Ulaşmam gereken şeyler var. E, basit değil bilgiye ulaşmak tabii ki ama tahminim dizinin reytingleri bu şekilde iyi giderse konular uzatılır ve on üç bölümden daha fazla sürebilir. Öğrenciler okulun içinde on üç bölümdür duracak. Bu kesin bir şey ve dizinin final sahnesi mutlu bir sonla bitecek. Muhtemelen bu dizi bu sezon final olacak gibi gözüküyor şu an için. Çünkü senaryo sandığımızdan daha kısıtlı dostlarım. Konular tek tek işlenmek zorunda. Ee, eğer ki konular tamamen hızlandırılırsa bu dizi on bölüm sonra final olur. Şu an için fikirlerim bu yönde. Zaten bir önceki analizde yanıldık. Sonuçta kahin değiliz be reis. Zeynep hakkındaki tahminlerimiz bayağı saf dışı kaldı bir önceki analizde ama bu analizde daha sağlamından geliyorum. Zeynep bildiğiniz üzere hatırladığı şeyleri kafasından uydurup kendisine çarpan kişinin Akif olduğunu sanıyor ama Akif değil. Bu belli, sahnelerde gördük bunu zaten kimin çarptığını. Fragman bizi bayağı yanılttı bir önceki fragman. Zaten bu bölümde Zeynep, e, biraz daha çarpma anını hatırlayacak, Akif'le konuştuğunu falan hatırlayacak ve senaryo böylelikle yerine oturaraktan Akif'i tamamen hatırlayan Zeynep'in aklı karışıp diyecek ki Akif neden okuldaki tüm öğrencilere bunu yaptı diyecek. Neden böyle bir şey yaptı diyecek. Sonra tüm gerçekleri Akif Zeynep'e anlatacak ve, e, biz de o zaman Akif Hoca'nın neden böyle yaptığını, neden okuldaki insanlara ders vermek istediğini tam olarak anlayacağız dostlarım. Şimdilik görüşmek dileğiyle, abone olup like atmayı unutmayın. Diğer analizimize görüşürüz.